Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi dört Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, bir süre ara verdikten sonra, Bursa çiminde start aldığı ilk yarışını kazanmayı başaran, bir numaralı Always Lucky'nin bir adım öne çıktığı koşuda, grup için yeterli görünen çim pist performansı ile dört numaralı Shield Maiden. Son yarışları başarısız gibi görünse de iyi durumdaki üç numaralı Seriday ve sık koşturulmasına rağmen kısa mesafelerde etkili beş numaralı Bewitched'de kazanma şansı az olmayan safkanlar. Beşinci koşu, grup için istikrarlı ve başarılı görünen çim pist performansı ile üç numaralı Varda Vela koşunun favorisi. Henüz kazanamamış olsa da, kazanmaya yakın olduğu izlenimini veren bir numaralı Derko ve çim pistte start aldığı ilk ve tek yarışını tekrarlaması halinde on numaralı Rose of Solids favoriye rakip olabilecek safkanlar. Altıncı koşu, Ankara çiminde start aldığı iki yarışını da kazanmayı başaran iki numaralı Alp the Hero, aynı mesafede start aldığı son yarışını kolay kazanırken hayli formda görünen beş numaralı Etsuko ve çim pist performansı istikrarlı, formda dört numaralı Native Talent kazanmaya daha yakın görünen isimler. Yedinci koşu, ağır kilosuna rağmen, uzun mesafe kum pist performansı başarılı bir numaralı Cihan'a Bedel ile pist ayrımı yapmadan başarılı koşan iki numaralı Erkşan arasındaki mücadelenin kazananı belirleyeceği fikrindeyim. Sekizinci koşu, Ankara kumunda uzun mesafede start aldığı son yarışını zorlanmadan kazanan, formda dört numaralı King Batur'un yine kazanacağını düşünüyor ve tek bırakıyorum. Dokuzuncu koşu, aynı pist ve mesafede start aldığı son yarışında ikinci olurken, grubun en iyi performansını gerçekleştiren sekiz numaralı Royal Hero ilk şansı verdiğim safkan. Çim pistte mesafe ayrımı yapmadan başarılı koşmaya başlayan yedi numaralı Güntürk ve uzun mesafe deneyimi olmasa da, formu yerinde olan iki numaralı Another Banger diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Altılı Ganyan şablonu. Birinci ayak bir, dört, üç, beş. İkinci ayak üç, bir, on. Üçüncü ayak iki, beş, dört. Dördüncü ayak bir, iki. Beşinci ayak dört. Altıncı ayak sekiz, yedi, iki şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.